Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Erhan Hocanız. E, kitabımızın son konusu, son e, parçasıyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi doğru ile çemberin durumları. Çemberin ne demek olduğunu, çember denklemini geçen derste görmüştük. Burada da doğru ile çemberin durumlarına bakacağız. Şimdi e, bir tane doğrumuz y eşittir mx artı n olsun. Bir de çemberimizin denklemi bu şekilde olsun. Şimdi doğru çemberin dışındaysa şunu bileceğiz. Çemberin merkezinin bu doğruya olan uzaklığı eğer yarıçaptan daha büyük ise bu doğru çemberin dışındadır. Yani çemberi kesmez. Bu şekilde söyleyebiliriz. Eğer ki bu noktanın doğruya olan uzaklığı çemberin yarıçapına eşitse çembere teğettir. Bu doğru çembere teğettir. Bu şekilde söyleyebileceğiz arkadaşlar. Bunu da bulurken daha önceden hatırlarsınız. Noktanın doğruya olan uzaklığı formülünü kullanmıştık. R değerimiz noktayı denklemde yerine yazıyoruz. Yani x yerine e, A yazıyoruz. E, sonra y yerine bunu, bunu tabii ki şu şekilde yazmamız gerekiyor. Denklemi şöyle düzenlememiz gerekiyor. Yani y'yi diğer tarafa atmanız gerekiyor. Mx eksi y artı n şeklinde olacak. Burada m çarpı a e, eksi b artı n bölü katsayılar burada m ve eksi bir olarak düşünün. M'nin karesi eksi artı eksi birin karesinin karekökü şeklinde olacak. Yani noktanın doğru olan uzaklığı burada r olduğu için r'yi yazdım. Tabii ki d uzaklığından bahsedersek e, şurası d diye düşünürseniz ya da burasını d olarak düşünürseniz aynı işlemi burada kullanmış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Eğer ki şu şekilde ise merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan küçük ise doğru çemberi iki farklı noktada kesecektir. Noktanın doğruya olan uzaklığı yarıçaptan daha küçükse o zaman arkadaşlar burada şunu söyleyeceğiz. Bu çemberi iki farklı noktada keseceğini söylüyor demektir bize. Şimdi örneklerimize başlayalım. Ee, çemberi x eksi iki doğrusuna teğet olması için k değeri kaç olmalıdır? Bunu iki farklı yöntemle yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Ee, bu x eksi iki yani kolay bir doğru olduğu için getirip denklemde yerine yazarsınız. X yerine eksi iki yazarsınız. Eksi ikinin karesi artı y kare eksi altı çarpı eksi iki artı dört y eksi k eşittir sıfır. Buradan düzenlediğimiz zaman y kare eksi ikinin karesinden artı dört getiriyor. altı çarpı ikiden de on iki getiriyor. on iki artı dört on altı artı dört y artı on altı eksi k eşittir sıfır. Bir doğrunun teğet olması, e, parabol doğrularını hatırlar, parabolü hatırlarsanız parabolle e, Doğrunun teğet olma durumunda delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyordu. Delta eşit sıfırsa teğetti. O zaman bunun deltasına bakmamız yeterli olacak. B kare eksi dört A C. dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı on altı eksi K değerimiz sıfıra eşit olmalı. on altı eksi dört çarpı on altı altmış dört oldu. Artı dört K eşittir sıfır. Buradan eksi kırk sekiz gelecek. Diğer tarafa atarsanız dört K değerimiz kırk sekize eşit, K değerimiz on ikiye eşit olarak bulunur. Ya da işte e, noktanın doğruya olan uzaklığı formülünü kullanmanız gerekiyor. Şunun merkezini bulacağız. Merkez doğrusunu bulacağız. Merkezi nedir? Ee, burada üç virgül eksi iki olarak gelecek. Çünkü eksi d bölü iki eksi e bölü iki olarak geliyordu. Şu doğrumuz x eşittir eksi iki doğrusu. Ya da biz bunu biraz daha düzenlersek x artı iki eşittir sıfır doğrusu. Buna göre bu noktanın doğruya olan uzaklığı yarıçapa eşit. Siz normalde çemberin yarıçapını nasıl bulursunuz? R eşittir bir bölü iki d kare e kare eksi dört f şeklinde bulursunuz. Noktanın doğruya olan uzaklığını nasıl buluyorsunuz? X yerine üçü yazıyoruz. Y olmadığı için yazmanıza gerek yok. üç artı iki bölü mutlak değer içinde bölü kök içinde x'in katsayısı olan bir. birin karesi y olmadığı için yazmamıza gerek yok. Burası beş. O zaman R değerimiz neye eşitmiş? beşe eşitmiş arkadaşlar. Buna göre işlem yaparsanız her iki tarafın karesini aldığımızda beşin karesi yirmi beş eşittir bir bölü dört çarpı D dediğimiz e, eksi altı idi. Karesi otuz altı geldi. E dediğimiz dörttü, dördün karesinden on altı geldi. Eksi dört K. Eksi dört K yani artı dört K olmuş oluyor. Buraya göre düşünürseniz yüz geldi. otuz altı on altı daha elli iki artı dört K. Bunu diğer tarafa attığınız zaman kırk sekiz eşittir dört K. K eşittir buradan yine on iki gelmiş oluyor. Yani iki taraftan da uygulasanız aynı sonuca ulaşırsınız sevgili arkadaşlar. Çemberi doğrusuna en kısa uzaklığı. Şimdi bir çember ile bir doğrunun en kısa uzaklığından bahsediyorsak çemberi çizdik. Doğrumuzda şöyle bir şey olsun. En kısa uzaklık burasıdır. Şuradakidir. Merkezden geçen bu doğru üzerinde en kısa uzaklık burasıdır arkadaşlar. En büyük uzaklık da bu nokta ile çemberin en uç noktasını birleştiren doğrudur. Burası en uzak noktadır. Çemberin merkezi eksi d bölü ikiden dolayı burası bir, eksi e bölü iki. Yani burayı eksi ikiye böldüğünüz zaman çemberin merkez noktalarını bulursunuz. Eksi bir, bir virgül üç olarak bulduk. Bu noktanın doğruya olan uzaklığı şu uzaklığa d dersek, d uzaklığımız arkadaşlar x yerine bir, y yerine üç yazıyorum. üç çarpı birden üç, dört çarpı üçten on iki artı on yazdık. Bölü kök içinde üçün ve dördün karelerinin karekökü. üçün dördün karelerinin karekökü. Buradan yirmi iki E, üç daha yirmi beş. yirmi beş bölü beşten arkadaşlar buradaki uzunluğu beş olarak bulduk. E, buranın tamamı beş ama yarıçapı bilmemiz lazım. R değerimiz burada bir bölü iki D kare. D'nin karesi eksi ikinin karesi dört. Eksi altının karesi otuz altı. Eksi dört çarpı altıdan yirmi dört olarak geldi. kırk. kırktan yirmi dört çıkartırsam şurası on altı geliyor. on altı e, kökün içinde on altı tabii ki. dört olarak çıkar. Yarıçapı da iki birim. Yanlış mı söyledim? kırk, e, kırktan yirmi dört on altı. on altı dört olarak çıktı. ikiye böldüğümüz için yarıçapın iki olduğunu bulduk. Burası iki. Toplam uzunluğu beş bulmuşsak demek ki en kısa uzaklığı üç birim. En büyük uzaklıktan bahsetseydi buraya iki birim daha ekleneceği için toplam yedi birim olacaktı. Ama burada cevabımız üç birim olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şu. Çemberinin x eksenini kestiği noktalar A ve B ise A B kaç birimdir diye soruyor. Merkez noktasını hemen bulalım. Merkez noktası burayı eksi ikiye böldüğümüzde beş. Burayı eksi ikiye böldüğümüz zaman üç. beş virgül üçten geçiyor. Arkadaşlar analitik düzlemi çizdim. Bu beş virgül üçten geçiyor. Şuraya beş diyelim. Şuraya üç diyelim. Buradan şurası beş virgül üç noktası. Şimdi e, x eksenini kestiği noktalar A ve B ise A B uzunluğunu soruyor bize. Yarıçapa da ihtiyacımız olacak sanki. bir bölü iki kök içinde D. D'nin karesi onun karesinden yüz. E'nin karesi altının karesinden dolayı otuz altı. Eksi dört çarpı dokuzdan otuz altı olarak geldi arkadaşlar. Şunlar gittiği için yüz. yüzü dışarıya çıkartırsam on. ikiye böldüğüm zaman beş olarak geldi. Yani yarıçapının da beş birim olduğunu biliyoruz. Şimdi çemberimiz şöyle. X eksenini kesecek tabii ki. Şöyle kesmiş. Biri A noktasında, biri B noktasında kesiyor. Noktanın doğruya olan uzaklığı, yani çemberi çizdiğimizde böyle bir çember oluşacak. Buradan şu aradaki mesafenin kaç birim olduğunu biliyorum. Yarıçapa eşit olduğu için beş. Buranın da üç birim olduğunu bildiğim için buranın dört birim olduğunu söylerim. Çemberin merkezinden kirişe indirilen dik doğruda kiriş iki eşit parçaya böldüğünden A B arasındaki uzaklığın sekiz birim olduğunu buradan rahatlıkla ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Çemberini, çemberi üzerindeki bire sekiz noktası veriliyor. Bu noktadan geçen çapın diğer uç noktasının koordinatı nedir diye soruyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir çember var. Bu çemberin e, bir çapı var. Şurası. Merkez noktası var. Buradaki nokta belli ya da buradaki nokta belli olsun. Neymiş? bir virgül sekiz. Burası bir virgül sekiz. E biz bunun merkez noktasını biliyor muyuz? Merkez noktasını D'yi ikiye, eksi ikiye böldüğümüz zaman şurası eksi iki. E, eksi sekizi eksi ikiye bölersem dört. Buradaki noktayı soruyor bize. Burası tam orta nokta olduğuna göre, yani merkez noktası olduğuna göre o zaman birden eksi ikiye ne kadarlık bir azalma söz konusu? birden eksi ikiye arkadaşlar eksi üç birim azalmış. Eksi üç birim daha azaltırsanız burası eksi beş olacak. Aynı şekilde sekizden dörde ne kadar azalmış? dört birim. dörtten de dört birim azaltırsanız sıfıra gelecek. Demek ki e, çemberin diğer uç noktasının koordinatı eksi beş virgül sıfır olarak bulunmuş olacaktır sevgili arkadaşlar.
Evet, burada son olarak bahsedeceğim şey teğet denklemi. Arkadaşlar bir çembere üzerindeki bir noktadan, yani şuradaki noktadan çizilen teğetin denkleminin bulunabilmesi için yapılacak işlem şudur. Öncelikle nokta çemberi sağlayıp sağlamadığı kontrol edecek. Yani bu noktayı denklemde yerine yazın. Eğer denklemi sağlıyorsa, yani getir buradaki denklemde yerine yaz. Eğer denklemi sağlıyorsa üzerindedir. Sağlamıyorsa zaten üstünde değil. O zaman böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Çemberin merkezi ile o nokta tespit edilir. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimleri bulunur. Yani bu doğrunun eğimini bulacaksınız. Bu doğru ile bu doğru birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı eksi bir olduğundan arkadaşlar e, bunun eğimini rahatlıkla bulabiliriz. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi şeklinde yapılır. Şimdi örneğimiz üzerinde bunu görmeye çalışalım. Çemberimizin merkezi e, dördü eksi ikiye bölerseniz eksi iki olarak gelmiş oluyor. Eksi altıyı eksi ikiye bölerseniz üç olarak geldi. Üzerindeki noktayı kontrol etseniz de zaten üstünde olduğunu görürsünüz. iki virgül ikiyi yazdığımızda çemberin üzerinde olduğunu göreceksiniz. Onu kontrol edersiniz. Şimdi e, devam ettirelim. Şuradaki noktamız da iki virgül iki idi. O zaman biz M T'nin eğimini bulalım. Yani eğim M T. M T doğrusunun eğimine bakarsanız üçten iki çıkartıyorum. üç eksi iki yani y'ler farkı bölü x'ler farkı eksi iki eksi iki. Buradan işlem yaparsanız bir bölü eksi dört olarak geldi. M T'nin eğimi eksi dört ise buna göre teğetin eğimi arkadaşlar, teğet doğrusunun eğimi dört olarak gelecek. Çünkü bu ikisinin çarpımının eksi bir eşit olması gerekiyor. Bu doğrunun eğimi dört. Eğimi dört olan doğrunun denklemini yazarken y eşittir mx artı n doğrusunu yazdığımızda m yerine dört yazarsanız y eşittir dört x artı n olarak geldi. Şimdi bu noktadan geçtiğini biliyorsak x yerine iki, y yerine iki verirsek denklemi sağlamak zorunda. iki eşittir sekiz artı n. Bunu diğer tarafa atarsanız n değerimiz eksi altı olarak bulunacak. Demek ki bizim teğetimizin denklemi y eşittir dört x eksi altı olarak bulunacaktır sevgili arkadaşlar. Teğet denkleminin bulunuşu bu şekilde. Bu karşınıza türevde de gelecektir. Türevdeki mantık da yine aynı şekilde olacak arkadaşlar. Evet, e, A Y T kitabımızın anlatımlarının sonuna gelmiş olduk sevgili arkadaşlar. E, yapmanız gereken şey şudur. Bundan sonra e, işte eksiklerinizi tespit edip bunlar üzerinde denemeler yapıp e, denemeler üzerinde tek, tekrar eksiklerinizi tespit edip bu videolardan konu anlatımları dinleyebilirsiniz. E, şimdiden hepinizin sınavında başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.